Evet, gerçekten iki maç cezadan sonra iyi oldu. Biraz kendimize geldik. Kendimizi de görmüş olduk. Yapmamamız gereken şeyleri öğrenmiş olduk. Rakip takımın ayağına sağlık. Gerçekten bugün çok centilmen bir takım vardı karşımızda. Ellerinden geleni yaptılar. Çok efendi arkadaşlarımız. Onları tebrik ediyorum. Bizim takıma bugün eksiklerimiz vardı. Önemli eksiklerimiz vardı ama Harbi Milan bugün sahaya çıkan arkadaşlar herkes elinden geleni yaptı. Farklı bir skorla galip geldik. Ama tabii rakip de Ercan Tarım bu değildi biliyorum. Eksikleri vardı. Biraz da sakatlıklar oldu. Oyundan çıkan oldu. Son on dakika biraz da eksik oynadılar. Ondan dolayı biraz da fark açıldı. Ben takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Rakip takıma da bundan sonra başarılar diliyorum.
Peki Muhammed ilk yedi zorluyor. Onu transfer edecek misiniz? Onu sorayım.
Evet, Muhammed şu anda iyi gidiyor. Böyle devam ederse inşallah onu transfer edeceğiz. Bir de şu kadroda on iki değil de on dört on beş olursa neden olmasın? <laughs> Yani Mehmet Fer gibi bir adamı kadrodan çıkarmak zorunda kaldık. Ee, fazla misafir oynatmamak için. E tabi Mehmet Fer de daha öyle, o da gelecek inşallah. Sakatlığı geçerse o öbür ayla beraber inşallah o da aramıza dönecek. Geniş bir kadromuz var. İnşallah bu sene yıllardır yapamadığımız şampiyonluğu, beceremediğimiz şampiyonluğu inşallah bu sene alırız.
Peki her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Bundan sonraki maçlarda da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.